Görüşmek için bekleyen var mı?
Efendim?
Görüşmek için bekleyen var mı dedim.
Var efendim, var.
Ne duruyorsun be kardeşim? Az sonra meclis toplantım var. Hadi çabuk ol. Otur otur.
Estağfurullah.
Evet.
Ben bekçiyim efendim.
Ne bekçisi?
Mezarlık bekçisiyim efendim.
Mezarlık bekçisi mi?
Evet efendim.
Ya kutsal bir meslek. Ne güzel. Atalarımızın mezarlarını bekliyorsun. Nedir benden istediğin?
Ben orman bekçiliğine geçmek istiyorum efendim.
Neden? Ormanı çok mu seviyorsun?
Evet efendim.
Mezarlıkta orman yok mu?
Onlar ölülerin ormanı.
Sen dirilerin ormanı mı beklemek istersin?
Evet efendim.
Neden? Ölülerden şikayetin nedir?
Efendim, evim mezarlığın içinde.
Tabii ki mezarlığın içinde olacak. Sen orayı bekliyorsun çünkü, değil mi?
22 yıldır bu görevdeyim efendim. Bir sürü tanıdığım insan yanı başımda yatıyor. Bense kulübede yiyor, içiyor, gülüyorum. Artık dayanamıyorum Aşur Bey.
Ne var bunda? Sen yaşıyorsun. Bunlar senin en tabii hakkın.
Geçenlerde aramızda kan davası olan birini getirip yanı başıma koydular.
Getirsinler. Ölü düşmandan korkulmaz ki.
Olsun, ben korkarım efendim.
Bırak canım, onların hepsi de ölü. Hem ölülerle uğraşmak, dirilerle uğraşmaktan daha kolaydır.
Benim için hepsi de diridir efendim.
Anlaşıldı. Senin sinirlerin bozulmuş. Belediye başkanına yazayım da sana birkaç gün istirahat versinler.
Muhtarın kahvesinde oyunu bana ver, beni vekil yap, ben de seni orman bekçisi yapayım demiştiniz efendim.
Dediğini yaparsam sana kötülük etmiş olurum. Sen bunu amirine ver. Birkaç gün istirahatle hiçbir şeyin kalmaz.
O kağıt sizde kalsın efendim. Oyunu ver, ben de seni orman bekçisi yapayım demiştiniz.
Benimle nasıl konuşursun böyle?
Oyumu verdim geldim efendim.
Senin bir oyunla mı vekil oldum sanıyorsun?
<laughs> Bir değil efendim, iki, hanım da. İş mi senin yaptığın 500? Paranın ağzıyla.